Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte bugün içecek yapıyoruz ama ben bunu daha önceki videolardan da izleyenler varsa Sapanca'ya gittikten sonra İstanbul'a gitmiştim ve buzlu bir içecek içmiştim ama çok güzeldi.
Evet. Çok güzeldi.
Eğer tekrar gidersem yine ondan içeceğim ama ben bunu evde denemek istedim.
Ama şimdi evde yapacağız.
Böyle vişne, portakal ve limon, bunu 3 renkten ama bardağa koyduğumda da üst üste 3 renk olması gerekiyor arkadaşlar.
Hı?
O yüzden şimdi sürahimizi aldık, suyumuzu getirdim. Ben bunları buzdolabı poşetinde donduracağım.
En sevdiğim
Bir iki saat donması gerekiyor. O yüzden şimdi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce vişneyi hemen yapıyorum. İnşallah. Ay, tozu ağzıma kaçtı. Oradaki gibi olur. Çok umut ederek yapıyorum şu an. Bir de bunları buzdolabı poşetine koyacağım. Şimdi bunu hemen buradan bir çırpıcı alarak karıştıralım. İyice karışsın. Şimdi ben bunu buzdolabı poşetine koyuyorum ve geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben videoda sizi çok oyalamayayım diye bu şekilde hazırladım. Vişne, limon ve portakal ne?
limon, portakal. Portakal.
Ha, portakal.
Hayır, portakal.
Açeli. <laughs> Açeli, evet arkadaşlar. Küçüklüğünden beri portakala ne diyorsun?
Portakal.
Portakal. Biz hala öğrenemedik. Portakalla portakalı ayıramıyoruz. Bir de bunlar buza dönüştükten sonra içi de buzlu kalsın diye bu şekilde yanına su da koyuyorum.
Portakal.
Ben bunları buzluğa, evet bunlar donacak, bunlar da donacak.
Bunları dolduracak. Ondan sonra da buz koyacağız içine.
Sonra bunları makinenin içinde yaparken robotun içinde bu buzlardan da atacağım. Bu da zaten buz olduğu için o içeceğe benzeyecek mi bakalım.
Evet.
Ne yapıyoruz? Şimdi bunların donmasını bekliyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz buzları kırdık. Biraz böyle buz yaptık.
Evet.
Sonra bunlar da çok az bir şey böyle dondular.
Dondular.
Bu şekilde de buzu bayağı bir erittik.
Eritti.
Hemen iyice soğumadan ilk içeceğimizi içeceğin içine koyacağım.
Yapıyoruz.
Ay, içinde bir poşet daha vardı, unuttum. Biraz daha belki donmasını bekleyebilirdik ama
Bence iyi. Tadına bakmak istiyorum. En sevdiğim limonlu limonlu.
biraz dışarıya dökmüş olabilirim.
İçinde buz var.
Şimdi evet.
Kocaman bir.
Çünkü onlar donuyorlardı. Dediğim şey olur inşallah.
Evet.
Ay.
Oradakinden daha iyi olursa o zaman içerim.
Durdurdun mu?
Şimdi tam dediğim gibi oldu.
Bir.
Böyle olacaktı.
Evet. Tadına bakmam gerekiyor.
Bu şekilde. Hemen göstereyim size de.
Bir kaşık içeceğim. Bir kaşık içebilir miyim? Lütfen.
Bu şekilde olacaktı. Şimdi ilk bardağa koyuyorum.
Bir kaşık içeceğim.
İlk yaptığımı.
O benim. Onun tadına bakacağım. Benim o.
Şimdi bunu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben portakallıyı limonlu, portakallı iki renk karışmadan yaptım. Çok video uzun olmasın diye vişneyi de yaptım. Şimdi onu da koyacağım. Tam da yediğimiz şey, pardon, içtiğimiz şey bu şekildeydi. 3 renk almıştım ben o zaman da. Kivili, erikli, vişneliydi galiba. Ekşi olan her şeyi çok seviyorum. Bir saniye. Bunu da koyuyorum. Bu şekilde hiçbiri birbirine karışmıyor ve buz parçasıydı. Muhtemelen İstanbul'da olanlar benim ne demek istediğimi, bu içeceğin ne olduğunu anlamıştır. Şimdi tadına bakıyorum. Bakalım oradakiyle aynı olmuş mu? Bu şekilde renkler hiç birbirine karışmamıştı. Ben böyle karıştırmıştım. Aynı burada yaptığım gibi. Aynısı olmuş. Mükemmel olmuş. Kızlar sabırsızlıkla bunu içmeyi bekliyorlar. Çok güzel olmuş. Bu da böyle bir videoydu. Denemesi için Açelya'yı çağırayım ben.
Bir tane bu.
Açelya, tadına bak bir. Bak bakalım. Oradaki gibi olmuş mu? Gezerken yediğimiz gibi.
Oradakinden daha iyi. Ama tam daha dibinden şey yapalım.
Daha mı iyi? İç bakayım. Nasıl?
Oradakinden daha iyi gerçekten.
Hadi şimdi videoyu biz kapatıyoruz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.